Aslına bakarsanız zor soru diye bir şey yoktur. Soruyu zor hale getiren cevabını bilememek. Peki cevabını bilmediğimiz soru sorulduğunda ne yapalım? Bakın değerli izleyenler, bilmiyorum demek çok keyiflidir. Bilmemek öğrenmemekle aynı şey değildir. Bilmemek biliyormuş gibi davranma riskinden de bizi kurtarır. Ha, bilirsek iyi olur mu? Evet. Çalışırsak bilebilir miyiz? Evet. Her şeyi bilebilir miyiz? Hayır. Ben bir eğitmen, bir öğretim görevlisi olarak zaman zaman sorulan soruları bilmiyorum ve keyifle, büyük bir coşkuyla bilmediğimi söyleyebiliyorum. Zaman zaman zor bir soru sorulduğunda odağı değiştirme ihtiyacı duyabiliriz. Soruluş biçimiyle, konsantre olduğu yerle zor olan soru biraz üstünde çalışıp oynadığımızda kolay bir soru haline gelebilir. Hani vardır ya klasik, bildiğimiz yerden başlayabilir miyiz, istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz gibi. Soruyu cevap verebileceğimiz, bildiğimiz yere getirebileceğimiz, dolayısıyla kolay hale getirebileceğimiz bir yöntemi geliştirmekte fayda vardır.